O gol Beşiktaş camiasına hayat verdi. O gol çok önemli bir goldü.
Ya önemli tabii de Cengiz için biraz daha şey pişmesi lazım. Yani biraz daha tabii ki Cengiz için iyi bir başlangıç oldu bu.
Çok iyi. Bir defa Cengiz şimdi ne geldi Cengiz'e?
25 milyon euroları görmüş bir adam şu anda değersiz bir adam pozisyonunda.
O pozisyonunda o adama sahip çıktı. Sen çok iyi oyuncusun dedi. Tamam mı? Ben senden faydalanacağım dedi. Yani sen bize gel, ben seni oynatacağım ve göreceksin. Allah da tamam ilk maçta öyle bir pozisyonda son dakikada attığı golle 3 puan kazandırdı Beşiktaş'a. Çok güzel bir şey değil mi bu?
Abi güzel bir şey de Selim abi, bizim yerli oyunculara fazla da böyle iyilik falan yaptığın zaman, anladın mı, canım oğlum falan dediğin zaman da belli süre sonra, anladım, sükût hale uğratıyorlar insanlar. Anladın? He? Mesela dünya kadar sayarım sana abi ben. Mesela
Mesela Barış. Barış.
sorun oldu.
Soran oldu, Barış haklı.
Nasıl haklı?
Basbayağı haklı.
Yok, haklı falan değil.
Yanlış konuşursun neden?
Hakkı abi, haklı değil.
Sevgili Gökmenci, bir şey söylemek istiyorum sana.
Haklı değil abi. Buyur abi, buyur, buyur.
Bir futbolcuya yönetici ben sana söz veriyorum derse o sözü tutması lazım.
Evet.
Eğer tutmazsa oradan istifa etmesi lazım.
Peki abi kim verdi o sözü peki? Başkan mı verdi?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim sana.
Ha, kim verdi?
Neden sen barışçısın abi sürekli? Neden Galatasaray yönetiminin burada yanlış yaptığını düşünüyorsun?
O Kerem olgularını hesap ediyor da acaba alabilir miyiz?
Dur bir dakika, soruyu sordum mu cevabını <laughs> müsaade edelim.
<laughs>
Ben Kerem'i falan öyle bir laf etmedim.
Yok yok, Barış Alper için diyorum.
Ben cevabını sana vereyim. Galatasaray kulübünün yöneticisi bir söz verirse o yönetimi bağlar. 2 2 daha 4.
Abi söz verilir. Ama senin aslı olan burada Galatasaray'ın geleceği ve başarısıdır. Oyuncuların hepsi gelip geçicidir.
Tamam.
Barış Alper menajerlerinin veya yakın arkadaşının kurbanı olmuştur. Antrenmana çıkmamak Barış'ı haklı davasında haksız duruma getirmiş.
O ayrı.
Ben onu yani sen şimdi Barış'ı tamam tekrar bu sempati kurulabilir ama antipatik duruma getirmiştir.
O ayrı.
Barış'a söz vermiş olabilir. Barış'a şu demiş olabilir. Sana gelen işte hatırlıyorum 30 milyon ve euro üzerindeki tekliflerde söz veriyorum Barış seni istediğin kulübe gideceksin demiş de olabilirler.
Evet.
Ve bu teklif gelmiş olabilir.
Evet.
Menajerlerin çabasıyla Neon kulübünden.
Babacığım 3 tane menajer var. Nasıl oluyor bu ya? 5'er milyon alacaklar, 15'i 30'a.
Ha kimse öyle bir para yok abi. 5'er milyon 3 tane menajer. Böyle bir dünya yok.
Peki yalan mı söylüyorlar abi? Galatasaray kulüp başkanı söylüyor bunu ya.
Neyi?
Bu 3 tane 3.
Abi menajer 100 milyon da olabilir. Eğer iyi pazarlayabiliyorsa, Galatasaray Kulübü'nün
Tabii işini biliyorsa.
kasasına istediği para giriyorsa, menajer istiyorsa 500 milyon euro alsın. O kimseyi ilgilendirmez ki. Barış da burada. Barış'a bu söz verilmiş olabilir ama Barış'ın buradaki davranışları tutarsızdı bence.
Bir de Serhat'cığım bizim başkan bir hata yaptı. Onu da gazetelerde falan yazdılar yani. Ondan dolayı da ben de sıkım.
Ne hatası?
Ne hatası?
Parasını arttıramayız dedi. Anladın mı? Yunus da aynı parayı alıyor dedi.
Çünkü yeni arttırdılar.
Bu sefer onlar da sarkacaklar dedi.
Tabii ki doğru. Şimdi o zaman herkes gelsin ben paramı arttırıyorum desin.
Anladın mı? He.
Buna baş etme şansın yok.
Şimdi ona ya abi
Futbolcuları siz daha iyi biliyorsunuz, futbolda oynadınız. Bütün arkadaşlarınızın kuruş kuruşuna ne aldığını en iyi siz bilirdiniz.
Tamam, bildiği zaman o çocuğun iyi olduğu zaman para istemesi suç mu?
Değil.
O zaman yöneticiysen eğer sen,
Tamam, kulüpte der ki benim böyle bir bütçem yok Barış'cığım. Biraz da Şampiyonlar Ligi'nde kendini göster. Söz veriyorum ondan sonra sana gereken zammı yapacağım der abi.
Serhat'cığım, bugüne kadar çok iyi oynayan bir Barış'tan bahsediyoruz. Şu maçı kazandı, şu maçı gol attı. İkisi oynamadığı zaman oynayan Barış'tan bahsediyoruz. Bu adam sahaya çıktığı zaman her şeyini veriyor mu maça? Veriyor. Bunun da hakkıdır para istemek, affedersiniz ama yani hakkıdır.
doğru. Doğru.
Abi ona bak bir tane pasaport yapacaksın, tamam mı? Ne pasaportu? Germany, French, tamam mı? İspanyol, İspanyol.
O zaman çok büyük para alır.
Şimdi bak onun ismini değiştireceksin. Mesela Alvarez koyacaksın.
Hı.
Mesela onun ismini ne koyacaksın? Osimhen koyacaksın. Onun ismini Icardi koyacaksın.
Alır parayı.
Onun ismini Torreira koyacaksın. Onun ismini Sarasa'dan kimi sayayım mesela söyle, Sanchez koyacaksın.
Aferin ona.
Onun ismini Mertens koyacaksın.
Ondan sonra
Onun ismini onu koyacaksın. Her şeyi yapacak bunlar gelecek. Bu çocuğun ismini değiştir. Aldığı para ne biliyor musun bugün?
Tebrik ediyorum seni.
Söyleyeyim sana. 20 milyon euro.
Tebrik ediyorum seni.
Bugün Barış'ın ismini değiştir. Pasaportu TC'den çıkar.
10 sene
Yap.
Ya doğru.
20 milyon euro abi.